Üçüncü kez arda arda atıyorum, inanın ki. Atladığımda videoyu bitiriyorum, koltuğa geliyorum. Koltuğa geliyorken videoyu bitiriyorum abi. Şuraya takılırsam ölürüm. Hadi. Hadi de. Aa, oğlum. Kaval kemiğimi bak. Kaval kemiğimi şuraya çarpıyordum. Ama buradan geçti kaval kemiğim kanka. Buradan geçti. O yüzden tehlike yok bro, ama çarpsaydım ölürdüm hocam. Vallahi iki gün ağlardım lan. Hadi lan bir videoda iki tane koltuktan düşmeme challenge yapak. Bir short. Oo, bayağı iyiydi. Hadi görüşürüz. Öpüyorum. seksen abone olmamızı istiyorum. Olunca ee, özel yılbaşı videosu çekeceğiz. Abimle uzun video atacağız. Oyuncak falan. Hadi görüşürüz.